Bu arada orada adam var, onu keselim. Ama bizi fall damage'den kesebilir yani. Şöyle aga fall damage yedik, kaçalım hemen.
Round and round like a horse on a carousel.
Oha oha oha.
We go. Will I catch up to love?
Aga.
I can never tell.
Abi ölmeyeceğim, ölmeyeceğim.
I know chasing after you is like a fairy tale, but I feel like I'm glued on tight to this carousel.
Ölmem ben. Ölmek istemiyorum. Hayır, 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 hayır. Oha! Yok artık. Golden Apple ye. Oo, o ne lan? Aga. Yok artık. <laughs> Gaza geldim, öyle bir et attım ki adama.
On tight to this carousel.
Abi. Abi. O neydi la? Şaşkına döndüm ya. Kaç kalple kestim ben bu adamı? Bir çaktı, bir çaktı.
Come, come
Bu arada hemen ortaya gitmek istiyorum çünkü kılıç yapacağım.
you must be this tall
Ee, nerede lan tam olarak orta? Burayı da pek bilmiyorum. Ha, tamam.
ride at the carnival.
Ve arkadaşlar ağzında yara var. Ee, şimdi e, dalga geçerler yara dedim de.
Come take my hand land.
Neyse adam var ama adam A F K.
The carnival.
Adama koşalım.
It's all fun and games till somebody falls in love.
Aga adam.
But you already bought a ticket and there's no turning back now.
Aga.
Round and round like a horse on a carousel. We go. Will I catch up to love?
Neredesin lan? Ah!
I can never tell. I know chasing after you is like a fairy tale, but I feel like I'm glued on tight to this
Kaç. Kaç. Çok iyi oynuyor bu adam. Çok iyi oynuyor. Aga ya çok iyi oynuyor bu. Haksızlık ama adil değil. Kaç tane okum var lan? Ya, şerefsiz. Şimdi target'ı atmaya başlar bu adam. Yani bayağı güzel.
on tight to this carousel.
Abi vurulmuyor ki adama ya.